Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hep Kaya hepiniz kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Şimdi yanımda Bulu Bulu var. Şimdi sahibi Tuna bunu nasıl alıştırdığını ve nasıl eğittiğini gösterecek hepimize.
Evet, Çağrı'nın da dediği gibi ben Bulut'un sahibiyim. Şimdi köpek nasıl alıştırılır? İlk alındığında köpek e, nasıl şey olur? Hemen alıştırılır. Hemen kısa sürede alıştırılır. Bugün bunları bahsedeceğiz. Şimdi köpek yavru alınır. Çabuk alışsın diye. Genellikle e, yavru köpek alınır. Yani bir yetişkin köpek alınmaz. E, yavru alındığında köpeği getirirsiniz eve, bahçeye. Yani hemen şu köşeye gider. Orada oturur. Oradan da kalkmaz. Öyle korkak korkak durur orada. Bir de bu da bizi üzer tabii. İşte ben o kadar köpek sahiplendim. Ee, ama köpek mutsuz diyebilirsiniz. Ee, bu çok normal aslında. Ama bunu hemen iki günde, bir günde nasıl yapabiliriz? Bunu anlatacağım bugün. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle ödül mamaları var. Netleştir. Şöyle ödül mamaları var. Bunlar tam aslında. Ama biz bunları büktük. Bunlardan alabilirsiniz. Her, her, aynen, her yerde satılıyor.
Tatlısı, tuzlusu.
Bunları zaten gördüğünüz gibi köpek çok severek, çok istekli bir şekilde yiyor. Ama bu yetmez. Plastik oyuncaklar, e, tenis topu gibi oyuncakları e, oyuncaklarla da oynatabilirsiniz. Plastik böyle e, şeylerle oynatabilirsiniz. Onları da çok sever.
Oyuncak ördek gibi ses çıkaran.
Evet. Bunlar bir de e, o, o şeyleri almalısınız ki çünkü yavru köpekler küçükken çok enerjik olur. Böyle çok hareketli olur. Yerinde duramaz. O yüzden öyle şeyler de alabilirsiniz. Başka, her gün köpeği sevmeniz lazım. Her gün vakit ayırmanız lazım köpek için. Yani her gün dışarı çıkarmanız vesaire şeyler yapmanız lazım. Böyle bir dakika. Böyle her gün böyle böyle dibine girmeden, korkutmadan sevmeniz lazım köpeği. Ee, köpek bir istemediğiniz bir şey yapınca ona böyle oh, oh, oh diye vuramaz, vurma, vurmamalısınız. Çünkü bu yanlış bir şeydir. Bunu e, köpeğe yaparsanız köpek korkar, şey olur, e, tırsar. Yani bir de ya, yaşadığı yere şey yapamaz, sahiplenemez. Evi korumaz. Dişleri, e, yavru köpeklerin bile dişleri e, çok keskindir. Bir de dişleri kaşınır. E, dişleri kaşındığı için de e, onun için oyuncak gerekir. Şuraya çek, şöyle
Kulübesi de burası.
bayağı bir şey oldu. Burada da. E, sonra köpeklere Böyle köpeklere böyle bahçede herhangi bir yere girmemesine izin vermeyin. Yani her yere girsin. Her yere e, şey yapın, her, her yerde gezmesine izin verin. Çünkü köpekler dediğim gibi so, çok sosyaldir. E, çok sosyal olduğu için de şey olur yani. E, böyle ilk iki metrelik bir yerde köpek beslenmez. Bunun gibi bir yerde köpek beslenmez. Köpek beslemek için böyle genişçe, çok genişçe bir alanınız olması gerekiyor. Yani şimdi iki metrede köpek, iki metrelik alanda köpek besleyen gördük. Şimdi şeyi söylemek istemiyorum ama yani bu yanlış. Bahçenizin geniş olması lazım. Bizim zaten yan bahçemiz de var. Orada bir kapak var. Orayı da açın.
Mesela arkadaşlar şöyle de yapabiliyorlar. Kendilerine bir yer ayırmak için köpeğe minicik yer de bırakabiliyorlar.
Aynen. Yani köpeği zaten bizim yan bahçede oraya da girebiliyor, çıkabiliyor. Yani oradan bir sıkıntı olmuyor. Yani oraya da girip çıkıyor. O yüzden yani gezebiliyor. Köpekleri yani dar yerde beslememeniz lazım.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Tuna'ya ve Bulut'a çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, evde kalın, sağlıklı kalın.